Bein Connect'te donma sorunu yaşıyorsanız şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle internet bağlantınızı kontrol edin. Bein Connect'in iyi çalışabilmesi için hızlı ve stabil internet bağlantısına ihtiyacı vardır. İnternet bağlantınızın hızını ve bağlantınızın stabil olup olmadığını kontrol etmek için hız testi yapabilirsiniz. Eğer internet bağlantınız yavaş veya stabil değilse modem veya router'ınızı yeniden başlatmayı deneyebilir ya da internet servis sağlayıcınızla iletişime geçebilirsiniz. İkinci seçeneğe bakacak olursak bein Connect uygulamasını güncelleyebilirsiniz. Bein Connect uygulamasının en son sürümünü kullanmak performans sorununu azaltabilir ve donma sorununu çözebilir. Son sürümü kullandığınızdan emin olun. Üçüncü adımda ise cihazınızı yeniden başlatmak uygulama ve internet bağlantısı için kaynakları boşaltabilir ve temizleyebilir. Bu şekilde performansınız artabilir. Dördüncü adıma bakacak olursak diğer cihazlarınızda ağ kullanımını azaltmak internet bağlantınızın hızını artırabilir ve beIN Connect'in donma sorununu çözebilir. Beşinci ve son söyleyebileceğimiz seçenek, eğer bu adımlar sorununuzu çözemediyse beIN Connect müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek yardım alabilirsiniz.